Sevgili hayır sahip kardeşlerim, biz şu an Afrika Çad'dayız. Çad'ın başkent Encemine'dan Mahmud Efendi Hazretleri Külliyesi ve Yetimhanesi'deyiz. Allah sizde razı olsun. Rabbimiz bu sadaka cariye kabul eylesin inşallah. Burada herkes size teşekkür ediyoruz. Afrika Çad'dan selamlar.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم.
Mahmud Efendi Hazretlerimizin ismiyle bu alanı müşerref, şereflendirmek bizleri çok gururlandırdı. Hamdolsun bugün açılışını gerçekleştirmek de bizi ziyade memnun ve mesrur etti.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli misafirler, çok kıymetli Türkiye'den buraya gelen kardeşlerimiz, Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Bizleri yoktan var eden, kitaplar indiren, peygamberler gönderen, bize hakkı hakikati öğreten Rabbimize hamdolsun. Bizleri on beşinci asrın müceddidi Mahmud Efendi Hazretleri ile tanıştıran Rabbimize hamdolsun. Bizleri kaldığımız yerden yeniden başlamak için ecdadımızın bıraktığı topraklarda hizmete muvaffak kılan Rabbimize hamdolsun. Elhamdülillah iki dernek bir hizmet anlayışıyla Sultander ve Hayder olarak Çad Encemine'de böyle bir medresenin açılışında bulunmaktan dolayı Rabbimize tekrar hamd ediyoruz. İnşallah Rabbimiz bu medresede çok güzel hafızlar, ilim ehli yetiştirmeyi nasip eylesin. Bu eseri, külliye olacak bu eseri kalan müştemilatı da tamamlamak suretiyle hizmete açmayı nasip eylesin. İnşallah Rabbimiz Afrika'daki bu çalışmalarımızı daha da bereketlendirsin. Sultander ve Hayder olarak biz Afrika'da birçok çalışmalar yapıyoruz. Bugün burada da bu medresenin açılışı için toplanmış bulunuyoruz. İnşallah Rabbimiz kıyamete kadar bu hizmetleri devam ettirmeyi nasip eylesin. Bu hizmetlerde emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyoruz. Özellikle Nasır kardeşimize, onun ailesine teşekkür ediyoruz. Buralarda bu hizmetlerin başlamasına vesile oldukları için. E, Sultander'le Hayder adına da burada bu hizmetlerin tamamlanması için gayret eden bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bu eserlerin yapılması için bağışlarıyla Sultander ve Hayder'i destekleyen bütün bağışçılarımıza buradan teşekkür ediyoruz. Selam gönderiyoruz. Allah onlardan razı olsun. İnşallah bu hizmetlerin devamını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ben sözlerimi böyle tamamlamak istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.
فقال أنبئوني أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل.